Kanalıma hoş geldiniz. Ben Alp Sarper ve bugünkü çok özel konuğumuz, her hafta çok özel konuğumuz oluyor ama tekrar bugünkü çok özel konuğumuz Aston Martin D B X yedi yüz yedi. Aston Martin ilk olarak D B X marka otomobilini iki bin yirmide, e, piyasaya sürer. iki bin yirmide çıkan arabada beş yüz elli beygirlik bir motor, gene bir dört litrelik V sekiz ve yedi yüz Newton metrede tork üreten gene bir motor bulunmaktadır. Fakat bu sene çıkardığı yedi yüz yedi D B X yedi yüz yedi ise, e, kaputun altındaki beygir gücüne, e, ithafen yapılmış veya verilmiş bir isim. Kaputun altında gene bir V sekiz var. Bu sefer yedi yüz yedi, e, beygir üretiyor. dokuz yüz Newton metre tork çıkıyor bundan. dokuz vitesli bir şanzıman var aynı zamanda arabada ve hakikaten datası, figürleri müthiş bir şey. Şimdi gelin bakalım sizinle beraber arabanın içini gezelim, dışını gezelim. Biraz dışına da güzelce bakalım çünkü dışında çok değişiklikler var. İçi üç aşağı beş yukarı aynı ama performansa gelince performans bambaşka. Ondan sonra da gelin bakalım sıfırdan yüz testimizi yapalım. Ben Alp Sarper, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Gelelim yeni D B X yedi yüz yedinin önüne. Mesela bu önde gördüğümüz ızgara iki bin yirmide çıkan D B X'e göre tam yüzde otuz daha büyük ve daha geniş. Bu da ne demek oluyor? Esasında içeriye giren hava bir evvelki D B X'e göre tam yüzde seksen daha fazla. Yani neredeyse iki misli hava girebiliyor. Bu da tabii çok daha performansı yüksek ve daha böyle performans ayarlı motora güzel böyle soğuk hava akımını sağlıyor. Buradaki alt tampon veya splitter diye hitap edilen İngilizce'de bu da tamamen yeni bir, e, ek olarak koyulmuş arabaya. Arabaya gayet güzel, agresif, bir o kadar da böyle yakışmış bana sorarsanız hakikaten çok güzel duruyor arabanın önü.
Evet, şimdi geldik D B X'in arka tarafına. Şimdi arka tarafa baktığınız zaman dört tane egzoz görüyoruz. İki burada, iki orada. Tabii bir evvelki D B X'te, yani beş yüz elli beygirlik olan D B X'te iki egzoz vardı. Bu yedi yüz yedi modelinde dört tane egzoz var. Onun dışında buradan açtığımız vakit bagaja geliyoruz. Bagaj gayet güzel bir bagaj. altı yüz otuz sekiz litrelik bir bagaj mevcut burada. O da esasında böyle lüks bir S U V için çok güzel. Fakat benim belki de arabanın en çok hoşuma giden taraflarından biri bir, e, römork, e, şeyi olması. Tow bar dediğimiz, Türkçesi şimdi aklıma gelmedi. E, kusura bakmayın. Arkadaki bu, e, römork çekmek için, e, kullanılan cihaz diyelim. Evet ve geldik Aston Martin D B X yedi yüz yedinin içine. Şimdi D B X yedi yüz yediden size biraz bahsedeyim. İlk D B X iki bin yirmide, e, piyasaya sürülür. iki bin yirmide piyasaya sürüldüğünde hatta biz Türkçe olarak videomuzu yapmıştık. Onu da YouTube kanalımda seyretmenizi tavsiye ederim. Şimdi geldik bu seneye. Bu sene karşımıza çıkan yedi yüz yedi. yedi yüz yedi aynı zamanda arabanın, e, beygir gücünü de ortaya koyuyor. Şimdi bir evvelki araba beş yüz elli beygirdi. Şimdiki araba yedi yüz yedi beygir. Arada tam olarak yüz elli yedi beygir fark var. Bunun dışında egzosta, vites kutusunda, e, torque vectoring'de bir sürü yeni ayrıcalık ve yenilik var bu arabada tabii ki. E, tork eski arabaya göre iki yüz Newton metre daha artmış. Eskide yedi yüzdü, bunda dokuz yüz. Bu da müthiş bir şey. Ve tabii bütün bunlar arabanın bu şahane çift turbolu, Mercedes'ten gelen çift turbolu, e, dört litrelik motorunu müthiş bir şekilde, e, böyle bir hakiki bir yarış motoru haline getirmiş ve hatta bu arabayı hakiki bir yarış arabası haline getirmiş. Arabada oturduğunuz zaman böyle, e, oturuş biçiminiz güzel, bayağı koltuğu aşağıya indirip tam bir hakiki bir Aston'da, yani hakiki bir Aston derken Aston'un yarış arabalarında veya daha ziyade spor arabalarında gibi hissedebiliyorsunuz. D B on iki olabilir, Vantage olabilir, Vanquish olabilir. Yani Aston Martin'in müthiş arabalarından bir tanesinde gibi hissediyorsunuz kendinizi. Ve bakın güzel virajlarda da yol tutuşu hakikaten iyi arabanın. Bakın bu güzel bir viraj, arkadaki kameradan görürsünüz. Düzlüğe alıyoruz, basıyorsunuz. Bu V sekiz bir basıyor. Uuu!
Şahane bir hızlanış. Ben tabii şu anda Sport Plus modundayım. Modlardan da size e, birazcık bahsedeyim. Tam ortada bu böyle bir yeni bir düğme koymuşlar buraya. Bu düğme ne oluyor efendim? Bu düğme drive modlarını, yani sürüş modlarını seçebiliyorsunuz. Buraya geldiğiniz zaman terrain, yani off-road. Ondan sonra individual, yani şahsınıza münhasır. Ondan sonra e, G T, Grand Touring. Bu normalde yolda giderken güzel böyle uzun seyahatlerde e, alabileceğiniz bir mod. Sonra Sport, sonra Sport Plus. Bunların hepsinin tabii kendine göre özelliği var. Biraz da hani e, kendini izah ediyor. Bu Sport Plus demek en kuvvetli, en güzel biçimini yapıyor. Ortadaki ne bastığınız zaman manuel oluyor. Buradaki büyük pedallardan ve karbon fiberle kaplı bu pedallardan bakın böyle vitesi düşürüyorsunuz, basıyorsunuz. Müthiş bir şey. Tabii vitesi atmak lazım, yoksa aynen orada kalıyor araba. Böyle de güzel burada modları var. Ondan sonra bakın tam ortaya geldik. Ortada Mercedes'ten, ama eski bir Mercedes'ten kalma bir infotainment sistemimiz var. Bu infotainment sistemini de size şöyle anlatayım. Ee, eski, yavaş, e, öyle çok <laughs> yani ilginizi çekebilecek bir şey yok burada. Ee, ama güzel bir infotainment sistemi. Yani hani arabada yapacağı görevi e, görüyor. Bakalım şu. Bu arada bu geçtiğim şey develerin e, yola çıkmasını engellemek üzere öyle bir metalden yapılan bir kapan. Onların üzerinden geçiyoruz. Bu da ses çıkarıyor tabii. Infotainment sistemi evet biraz yavaş, eski. Eski bir Mercedes'ten alınma. Bu arabadaki çoğu şey Mercedes'ten alınma. Yani motoru da Mercedes'ten alınma, infotainment da Mercedes'ten alınma. Aston Martin e, bunu çok yapar e, tabii ki. Neyse, ortadaki konsola gelelim. Klima burada. Burada bayağı bir düğme var. Hani burada işte infotainment'ı kontrol edebileceğiniz bir mouse sistemi var. Ondan sonra cıma takım düğmeler var. Damperlerden e, traction control'a kadar kontrol edebiliyorsunuz. Egzoz, bakın bu düğmeye basınca egzoz hafifliyor. Ama tekrar bu düğmeye basınca egzoz böyle biraz daha sinirleniyor. Çok daha böyle baslı bir ses çıkarmaya başlıyor ve arkada pat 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 yapmaya başlıyor. O da çok güzel. Porsche'de birebir aynı düğme var. Porsche G T dört R S, G T dört R S, Cayman yedi yüz on sekiz G T dört R S videomuzu da seyredersiniz. Seyredirsiniz. Seyredersiniz. Orada da görmüş olursunuz bunu. Ee, ortası da böyle arabanın, arabanın genel olarak içi güzel, hakikaten güzel bir, e, hava yaratmışlar içinde. Ne öyle müthiş lüks, ne öyle çok basit ama gerçekten hakiki, modern bir Aston'a benziyor. Ee, tabii ama bu arabanın, e, şeyi, özelliği performansı.
Yani bu şeyden ziyade, kozmetikten ziyade bu arabanın performansı. Ve performans dediğinizde de çok güzel oluyor. Tabii gelin bakalım şimdi bir sıfır yüz yapalım. O performansı da hep beraber görelim bana sorarsanız. Tabii sıfır yüzde hoppa sıfır yüzde e, launch control var bu arabada, Sport Plus'ta. Onu da muhakkak tecrübe edeceğiz. Evet, Aston Martin D B X yedi yüz yedide bir evvelki D B X'te olmayan launch control var. Tabii launch control'ü e, aktif hale getirmek çok kolay. Sport Plus modunu alıyorsunuz. Sol ayak frende, sağ ayağı gaza basıyorsunuz. Race start diyor ve kendini <laughs> kalkışa bakın ve göz açıp kapayıncaya kadar yüz kilometreye geliyor. Tabii yüz kilometreye tam olarak üç nokta beş saniyede varıyor. Tabii bana sorarsanız bu üç nokta üç, üç nokta ikiye dahi inebilir. Çünkü normalde bu otomobil şirketleri biraz, e, şey davranırlar. Çok böyle biraz daha yüksekte tutarlar bu sıfır yüzü ki siz arabaya bindiğiniz, tecrübe ettiğiniz zaman vay be deyin, müthiş bir şey. Şimdi bu arabayı kullanmak da müthiş bir şey. Gerçekten müthiş. Hele hele Sport Plus'ta kullanmak çok keyifli. Şu V sekize bakın, müthiş. Frenlere bakın. Frenler de harika. Frenlerden bahsedeyim. Karbon seramik frenler mevcut. Bu frenler ne yapıyor? Onu da size anlatayım. Öndekiler dört yüz yirmi milimetre, arkadakiler otuz dokuz milimetre. Önde altı piston var, arkada dört piston var. Ve belki de bu kırk iki ve otuz dokuz milimetrelik, e, frenler böyle bir lüks S U V'de gördüğümüz en büyük frenler arasında yer almakta. Hatta tekerleklerimiz bile bayağı büyük. Tekerleklerimiz de yirmi üç inçlik tekerlekler bunlar. Hakikaten büyük. Şimdi Aston Martin'de iki şey söylüyor. Aston diyor ki tekerlekleriniz, jantlarınız büyük olduğu zaman yoldaki, e, hani arazi de bilhassa kullandığınız zaman yoldaki arazi ve işte böyle, e, takır tukuru diyelim daha az hissedersiniz. Aynı zamanda diyorlar ki daha hızlı gidebilirsiniz. Şimdi tabii daha hızlı gitmenize yardımcı oluyor mu daha büyük jantlar? Zannetmiyorum ama olabilir. Aston'un bildiği bir şey vardır. Fakat yoldaki hani burada takır tukuru diyelim daha az hissetmenizi gerçekten bunu sağlıyor. Çünkü gerçekten hani, e, şahane böyle bir sanki bir, e, çok lüks, rahat bir dört kapılı arabada gidiyormuş gibi müthiş bir, e, şeyi var bu arabanın. E, sürüş konforu var, öyle diyeyim ben size.